Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Ana hesaptan klan savaşı başlatmışlar. Klan savaşlarını sizlerle birlikte yapacağız. Bu güzelim orduyu her defasında her şeyde denemek istiyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda çünkü izleyeceğim. Kendi savaşlarımı, saldırılarımı izleyeceğim abi. Bu ordu var ya, bu ordu kaçmaz. Bu oyuna gelmiş en güzel bir ordu arkadaşlar. Şimdi iki tane saldırı hakkımız var. Savaş yeni başladı. Biz dört tane saldırı kullanmışız. on bir yıldız almışız. Rakip üç saldırıda altı yıldız almış. Bakalım. Hemen biz dördüncü sırayı üçlemişiz. Bir de aşağılara bakıyorum. Aşağılardan iki tane üçlük var. Bir tane ikilikte kalmışız. Şimdi abi ben üçlük atmak adı altına hemen şöyle beşe bir gözcülük yapıyorum. Tamam mı? Hızlı bir şekilde beşe bir gözcülük yapacağım. Şimdi bizde deve ok yok. Bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Maalesef buraya hemen bir es geçeyim abi. Tamam mı? Hava patlatıcılarını alabileceğim şeylere saldırmayı planlıyorum arkadaşlar. O yüzden bakıyorum neler var neler yok. Şimdi tamam mı? Buraya alma ihtimalimiz yüzde doksan dokuz nokta dokuz nokta dokuz. Şimdi buraya alabiliriz. Ama videoya geçmeden önce unutmadan şu kanala bir abone olup şu videoya bir like atarsan çok güzel olur arkadaşım. Bizler de yükselir büyür bir yerlere geliriz işte inşallah. Bakalım hayırlısı hakkımızda göreceğiz bakalım. Şimdi bakalım neler varmış ordumuzda. Ordumuz yine bu şekilde. Bu orduyu savunacak tek bir ordu var. O da Elektro Titan arkadaşlar. Elektro Titan alırsanız kalenize bu orduyu bir tek Elektro Titan savunuyor. Saldırı dedik gitti abi. Plan proje ben kafamda yaptım. Şimdi hızlı bir şekilde bir saldırı yapacağım. İnşallah video kaydı gitmez abi. Bir kastı bir şey oldum. Şimdi bir, iki, üç tane şuraya attık. Hızlı şekilde, tamam mı? Şu inşaatçılara da dikkat edin. Bu kalsın abi, tamam mı? bir, iki, üç tane şuraya attık. Tamam mı? E o kalırsa ne olacak? bir, iki, üç tane şuraya atalım. Şimdi şu yukarı kısımdan bırakıyoruz. Ne var ne yok bırakıyoruz. Tamam mı? Şuradan kaya bolu lan. Kaya balonu, kaya balonu seç. Şu dedemizi de hızlı bir şekilde bırak da peşlerinden gitsin. Tamam mı? Şuraya bir adet öfkelendirme atacağım. Hızlıca gitsinler. Şuraya da bir adet öfkelendirme atacağım. Lan dede git, dede git, dede. Heh. Dedenin özelliğini bastım abi. Şu yukarıdan hemen şampiyonumuzu konumlandırıp şuradan kraliçemizi atıyorum. Şuradan da hemen kralımızı dağıtıyoruz. Köye gitsin bakalım. Şuradan da hemen şu ıvırı zıvırı gönder gitsin abi ya. Şu monolite bir adet öfke atıyor. Şey dondurma atıyorum. Lan gelmedim o kadar güzellik saldırdık. Geldi herhalde ya. Bir monolit kaldı arkadaşlar. Monolit de abi balona bir vuruyor, balon gidiyor lan. Böyle bir şey olabilir mi abi? Sen nasıl monolitsin? Şimdi kraliçeyi de tekli almalısın diye bir özellik patlattık abi orada. Tamam bakalım balonlar hala ayakta. Geldi ya lan, daha ne olsun abi, tertemiz üçlük geldi ya.
Sen de bu üçlünün adı altına bana bir abone ol kanka. Şeyden izliyorsan, hani anonim olarak izliyorsan bir abone ol, takipçimiz ol. Şu üçlüye de bir güzel bir like at. Ordunun, ordunun hatırına bir üçlük şey yani bir like, bir abone güzel olur be abi. Temizinden. Biraz amatörüz, biraz düzeleceğiz yani. Zamanla bunlar düzelecek. Temiz bir üçlük geldi şimdi. Bakalım aynı ordu tekrarladı mı? Tekrarladı abi. Yani diyor ki abi üçlük daha at diyor. Hemen şuradan klan kalesini tazeledik hızlı bir şekilde. Bana diyor aşağılara git diyor. Lan ben aşağıya gider miyim bu orduyla ey cemaat. Şimdi gidebiliriz abi. Aşağıya yavaşça buradan. Şimdi bakıyoruz burada güzel bir saldırı gelir mi? Buradan gelmez. Gelmezse hemen bir sonraki köye bakıyoruz abi. Şimdi burada şu şeylere de dikkat edin arkadaşlar. Çoklu okçu kuleleri de bu orduya çok hasar verebiliyor. O yüzden sıkıntı. Aşırı sıkıntı. Şimdi buraya gerçi üçlemişler. Tam güzel bir şey diyecektim de buraya saldırılır diyecektim. Bura üçlenmiş. Şimdi burası tam köyün ortasında görünmezlikler var. Çoklu okçu kuleleri dağınık mı? Tam bir de yan yana çıkmasın. Tam birini gördüm mü diğerini göremedim. Diğeri neredeymiş? Aynen tam karşısında. Şimdi burada sıkıntı. Buraya saldırılır mı? Abi buraya saldırılır ha. Harbi diyorum. Lan buraya ben zaten saldırmışım. Ben üçlemişim. Aynı köyü bir daha nasıl üçleyeceğiz? Şimdi bu düzen yukarıda da vardı. Üçlük, üçlük atacağım abi. Yani üçlük atmak için saldıracağım. O yüzden bir köy arıyorum arkadaşlar. Hani üçlük alalım ki klanımıza bir faydamız dokunsun diye. Şimdi buraya saldırılır abi. Aşağıdan gireceğiz. Güm. Tamam, binadan korkmayın arkadaşlar. Bu orduyla binadan hiçbir şekilde korkmayın. Hızlı şekilde ilerlerseniz hiçbir şekilde sıkıntı vesaire hiçbir şey yaşamazsınız. Şimdi lan saldır dedik gitti. Böyle şey anlatıyordum. Saldır dedik bir anda. Şimdi bir iki üç attık buraya. Tamam mı? bir iki üç attık buraya. bir iki üç attık buraya. Tam şu köşeden doğru bırakacağım abi. Tamam mı? Hemen dedemizi de bırakıyorum. Şuradan şunu kraliyet şampiyonluğu şu çoklu okçuya doğru göndereceğim arkadaşlar. Orada kasırga çıktı çıksın. Dedenin özelliğini bastık abi. Mecburiyetten bastık. Yapacak bir şey yok. Kasırgadan kurt kasırgadan kurtulanlar gitti. Kurtulamayanlar burada bizimle birlikte aşağıda savaşıyor. Şimdi şuraya bir adet dondurma atacağım. O balonları tutmak için de ama balonları tutamadık. Kalanlar da bize bakalım neler yaşatacak, neler verecektir. Şimdi kraliçeyi şuradan göndereceğim. Tamam mı? Kralı da şuradan göndereceğim. Şu yukarıdan da şu beşliği gönderelim. Bir tane de okçuyu gönderelim. Bakalım nasıl bir tane kaya saçar kaldı. Abi klan kalesinden şeyler çıktı. Şimdi Havadan gidenler de var. Karadan gidenler de var. Abi gelmedi mi? Lan deme gelmedi deme bana. Yemin ediyorum gelmedi deme. O kadar dediğimiz şey var ya boşa gidecek ya. Yemin ediyorum o kadar dediğimiz şey boşa gidiyor ya. Gerçi kraliçe ayakta. Sağ sol temizleniyor. İki tane şey olmasına aldanmayın. Tamam mı? Kraliçe <laughs> yatacak şimdi. Abi şu sinek al sen onu. Al sinek. Sinek, karo sinek al onu. Kaya saçarı al abi. Kaya saçarı al. Tamam aldın güzel. Aşağıda bir kaya saçar kaldı. Bakalım o bize ne yapacak. Yukarıda birazcık şeyler kaldı. Gerçi bir dakika yirmi saniye süre var. Cehennemus Prime falan pişman. Aşağıda bir adet kaya saçar elektriklenmiş. Bakalım kaç alacağız. Sizler de benimle birlikte göreceksiniz arkadaşlar. Ata bak. Nereden geliyorsun abi at sen. Şu kraliçeye bir özellik basacaksın alt üstü ya. Bak krala bak. Bir içeri giriyor bir dışarı çıkıyor. İçeriden duvara girse çok güzel olacaktı ama. Kral kardeşim battırdın bizi, batırdın. Oradan güzel indir abi, indir abi. İndir. Dışarıyı tertemiz et. Dışarıyı tertemiz et. otuz saniyen süre kaldı. Dışarıyı tertemiz et. O kocaman kral seni alacaktır. Arkadaşlar olmadı ve yüzde doksan dörtte kaldık. iki yıldız olsun. Sıkıntı değil ama ordu güzel. Güzel plan yapamadık. Bir şey yapamadık ama ordu güzel arkadaşlar. Bu orduyu lütfen kaçırmayın. Hani bu orduyla çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Saldırılar yapabilirsiniz. Böyle saldırıyı manuel olarak bitirdim. yüzde doksan beş iki yıldızla kaldık. Hakkımızda hayırlısı olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bir sonraki Clash of Clans videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.